Bugün sizlerle beraber bir çekilişi hatırlatacağım. Arkadaşlar öbür çekiliş iptal oldu bilginize. Nedeni yüz yirmi abone istemiştim ve çok fazla olduğunu ben de kabul ediyorum. Ve güzel petler değildi. Daha iyi petler getirdim ve bu petler otuz abonede, yani veya otuz veya yirmi abonede çekiliş açıklanacak. İlk başta iki tane petim var. Ekmek kedi bir tanesi. Ekmek kedi. Öbürkü ise aşırı sevdiğiniz Joker Sadık Dost arkadaşlar. Joker Sadık Dost. Evet, doğru duydunuz. Joker Sadık Dost. İki tane çekilişimiz var, bilginiz olsun. Biri Ekmek Kedi, birisi de Joker Sadık Dost. Öbür petler ne olacak derse eğer bu videoda sizlerle beraber o petleri dağıtacağım. Videoya devam edelim. Ee, şimdi diyeceksiniz ki öbür çekiliş ne olacak diyeceksiniz. Biri Yeti'ydi biliyorsunuz ki. Biri de Aladoğan'dı galiba. Noel Aladoğan'dı. Ee, onları şimdi sizlerle beraber dağıtacağız. Ve video oyunu da söyleyeceğiz. Hadi bakalım. Arkadaşlar yanlış anlaşılma olmasın. İki tane yeni çekiliş var. Ee, bir tanesi Joker Sadık Dost, bir, bir tanesi de Ekmek Kedi. Katılabilirsiniz. Şartları söylemeyi unuttum. Abone olmak, like atmak ve yorum yazmak. Ben katılıyorum ve işte şu şu şeyim benim. İsminizi de yazın. Öbür çekilişleri de sizlerle beraber şimdi. Şimdi direkt girer girmez şey yaptım. Şimdi birini seçmem lazım. Seni seçtim. Duru T V sekiz yüz. Bakalım isteyecek mi hediyemizi? Video oyunu olduğunu söyleyeceğim. Video oyunu. Sana bir hediye vereyim. Sana bir hediyem var diyeceğim. Ve Yeti'ydi. Video oyunu. Sana bir hediyem var. Kanalıma abone ol. Bu kadar arkadaşlar. Oldum diyor ama galiba olmayacak. Olsun. Melisa. Evet. Seni milyonların önüne çıkaracağım inşallah. Bu benim ilk videolarım. Hadi bakalım.
Aa, kıyamam. Hadi kabul et artık. Hediyemizi, birinci çekiliş hediyemizi vermiş olduk arkadaşlar. Şimdi ise başka bir yerine bulalım. Var. Ve kanalıma haberin olsun. Bu kadar. Şimdi ise çekiliş ikiyi veriyorum. Hadi bakalım. Kabul edecek inşallah. Tamam. Kalp atacaktım ama direkt aldı. Olsun. Canlı yayın değil. Evet. Lütfen. Umut Ayıcı. Arkadaşlar bende ayı, yani iki tane ayıcım var. Ve Umut Ayıcı evet. Nasıl yani? Ben Umut Ayıcı mı istiyorsun? Kusura bakma, bu teklifi reddedeceğim. Yanlış anlama. Ama bu teklifi reddedeceğim. Daha beraber çekiliş gördük arkadaşlar. Kaydediyorum diyeyim. Kastı. Kaydediyorum. Neyse arkadaşlar, bugünkü videomuzdan bu kadardı. Bay bay, kendinize iyi bakın.